Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün tekrardan güzel bir video çekmek istedim sizlere. İki köstekli dip takımı yapacağım arkadaşlar. Mırmır, levrek, eşkina, karagöz, ispari gibi dip balıklarında kullanılmak üzere. İkili dip takımı yapacağım arkadaşlar sizlere. Öncelikle Çetin Balık Doğa Av kanalıma abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Kanalımız büyüyor arkadaşlar yavaş yavaş sizlere beraber. Güzel avlarımız, güzel bilgilerimiz gelecek. Öncelikle abone olup beğeni yapıyoruz arkadaşlar. Yorum yapıyoruz. Ben de size zaten her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Özelden yazıyor arkadaşlar. İşte nasıl bir takım alayım, nasıl bir takım yapayım, şuraya gideceğim, burada avlanacağım. Güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Rastgele. Arkadaşlar bugünkü videomuz levrek avı, mırmır avı, eşkina avı takımı nasıl yapılır arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğiz biraz. Dip balığı takımı nasıl yapılır? Dipte avlanacağımız takımlar işte surf casting olsun, işte kıyıdan levrek avı, mırmır avı, çupra avı. Buna benzer dip avlarımızı nasıl yaparız? Hangi takımla yaparız? İki köstekli takımla yapacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle kullanacağınız misine kalınlığı sizin meranıza, işte kamışınıza, takımınıza, avlayacağınız balığa göre değişir arkadaşlar. Ben şimdi bunda 0.35 milim florokarbon kaplama bir misine kullanacağım. Şimdi öncelikle iki tane köstek keseceğiz arkadaşlar. Şu ucundaki kıvrışmış olanı atayım. Şimdi köstek boyunu ben genelde bir karış kesiyorum. Bir karış köstek boyumuz. Bir tane daha bir karış köstek keseceğiz. Evet. Bu da bir karış köstek boyumuz. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız arkadaşlar? Delikli iğneye bağlama yöntemimiz çok basit. Delikten geçiriyoruz. Şu şekilde normal klasik iğne bağlar gibi, klips bağlar gibi bağlıyoruz arkadaşlar. Parmağım da yaralı, biraz zor çekiyorum videoyu. Kusura bakmayın. Şöyle deliğinden geçirdik arkadaşlar. Şu şekilde şöyle döndürüyoruz etrafında 3-4 kere.
Evet, şu parmağımı tuttuğum delikten bunu geçiriyoruz arkadaşlar ve çekiyoruz. Şu şekilde çekince dibine kadar oturuyor zaten. Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar delikten. Şöyle <clears throat> 3-4 defa, isterseniz 5-6 defa geçirebilirsiniz. Şu açılan delikten bunu geçiriyoruz ve ucundan tutup çekiyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Benim bağlama yöntemim bu arkadaşlar. Çok bağlama yöntemleri var. Herkes kendine göre bağlayabilir. Fazlalığını kesiyoruz. Çok dipten değil. Balık asıldığında bu 1-2 milim pay kalsın ki <coughs> yine iğneden koparıp gitmesin. İğneden alıp gitmesin. Evet, birinci kösteğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ikinci kösteğimize gelelim. Yine aynı şekilde şuradan deliğinden geçiriyoruz. Şöyle 3-4 defa etrafından geçiriyoruz misineyi. Doluyoruz yani. Evet. Şurada boşluktan geçiriyoruz arkadaşlar ve çekiyoruz. Olay bu kadar basit. Evet. Düğümümüz bu arkadaşlar. Fazlalığını kesiyoruz. Evet, ikinci kösteğimiz de hazır. Şimdi ben kösteklerin ucuna düğüm yapıyorum arkadaşlar. Bu balık asıldığında bedenden koparmasın diye şu şekilde bir düğüm atıyorum. Şu şekilde düğüm atıyorum ki şeyden kopmasın. Bedenden balık asıldığında kopmasın şu şekilde. Diğerine de hemen bir düğüm atıyoruz. Bunlar çok basit arkadaşlar bilen için. Bilmeyen içinse zor. O yüzden çekmek istedim bu videoyu. Şu şekilde düğüm attık. Bunun da fazlalığını keserim buradan. Evet, iki kösteğimiz de hazır. Şimdi gelelim bedene.
Bedene şimdi şuradan şöyle bir şey alıyoruz arkadaşlar. Kasa düğümü atacağız şimdi buraya. Şu şekilde tutuyoruz. Şuradan şöyle dolandırıp şu şekilde içinden geçiriyoruz. Evet. İster buraya kurşun takın, isterseniz kamıştan gelen klipsinize takın. Bunun da fazlalığını kesiyoruz. Çok dipten değil. Şimdi şöyle bir kulaç kadar misini alıyoruz arkadaşlar. Buradan kesiyoruz bunu da. Aynı şekilde buraya da bir kasa düğümü atıyoruz. Dedim ya iki taraflı olacak. İster bir tarafını kurşununuza takın, ister klipsinize takın. Bunu da aynı şekilde şu şekilde bir halka yapıyoruz. Şunu şunun içinden geçirip şu şekilde düğüm atıyoruz arkadaşlar. 2-3 kere de atabilirsiniz. Ben size videoda fazla uzun sürmesin diye böyle kısa yapıyorum. Şu şekilde, evet. Bedenimiz de hazır. Şu şekilde bedenimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi ben dedim ya hani ucuna düğüm attım böyle kösteklerin. Şöyle takımı yaparken ölçüyorum arkadaşlar. Nereye gelecek? Şu yukarıya gelmeyecek kadar. Şu kasa düğümüne gelmeyecek kadar şuradan. Şuradan bir düğüm atıyorum şimdi bedene. Şu şekilde şöyle bedene bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bedene düğüm attım. Bedene düğüm attıktan sonra bunu çok sıkmayacaksınız. Şöyle biraz sıktıktan sonra arkadaşlar kasa düğümümüz burada görüyorsunuz. <coughs> Ondan sonra şunu kösteğimizi şunun içinden geçiriyoruz. Geçiriyoruz ve şimdi sıkıyoruz bedenimizi. Evet. Şimdi sıktık. Şimdi kösteğimizi gördünüz değil mi? Bakın şöyle. Şimdi bu ucuna kösteğin düğüm atmıştım. Buraya geldi, dayandı bu. Şimdi arkadaşlar bir üstten bir alttan şu şekilde döndüreceğiz bunu. Şöyle kösteğin. Şöyle bir.
Normalde bunu bir yere takmanız gerekiyor arkadaşlar. Size göstermek için ben takamıyorum. Şöyle sıktığınızda zaten şöyle dibine oturacak. Bir üstten bir de alttan atıyorum şu şekilde, kaymasın, düğüm kopmasın diye. Evet. Şu şekilde. Evet. Kösteğimiz tamam arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde takımımız kösteğe hazır. Burada kurşun veyahut da klips kasa düğümümüz. Bu şekilde. Şimdi bir tane de şuraya takıyoruz arkadaşlar, alt tarafına. Hemen şöyle bir karış uçmuş kösteği. Bundan da bir karış alalım. Şuradan. Hemen buna da bir düğüm atalım bedene. Şu şekilde hafiften sıkıyoruz. Şu şekilde. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. Bunu da geçirdik. Kösteğimizi de buradan geçiriyoruz. Bedenimizi biraz sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz aşağı indiriyoruz. Biraz daha sıkıyoruz. Şu iğnemizi alıyoruz. Şu şekilde şöyle döndürüp şu halkanın içinden geçirip şu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de alttan geçirip sıkıyoruz bunu. Şu şekilde şöyle şöyle misenin altından, bedenin altından geçirdim. Şurada oluşan yuvarlak delikten geçirdim arkadaşlar. Ve çektim, oturtturdum. Evet, takımımız hazır arkadaşlar. Sürünez, mamon, yengeç takıp artık atabiliriz bunu arkadaşlar. Takımımız şu şekilde. Evet. Şu şekilde güzel bir takımımız oluştu arkadaşlar. Şöyle. Herkese rastgele diyelim. Peşinden koşanlara rastgele. Çalışanlara kolay gelsin.